Dostlarım hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine muazzam bir paket açılım videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar yaklaşık e, baktığınızda elli tane paket açacağım. Yine inanılmaz bir sayı arkadaşlar kanalımız için. Yine sizin çok sevdiğiniz bir içerik. Arkadaşlar öncelikle video başında hemen şunu söylemek istiyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın. Videolardan hemen anında haberdar olmak için. Bir de dostlar şu anda ekrana gelecek olan e, Total Football Instagram sayfasını, Total Football Türkiye adındaki Instagram sayfasını takip edin. Çünkü sayfanın sahibi benim. Şu an Total Football Mobile'in kendi sayfasını e, takipçi olarak geçmiş durumdayız arkadaşlar. Oradan bana D M yoluyla ulaşabilirsiniz. Benimle iletişim kurabilirsiniz diyerek e, videoya devam ediyorum. Arkadaşlar elli tane açılış yapacağım. Biliyorsunuz ben normalde hızlı e, on tane arayarak bu şekilde nereden baksanız e, doksan yüz tane bir paket, ne yüzü özür diliyorum, yüz kırk tane paket açılışı yapmıştım ama yani biraz şöyle heyecan olsun şey olsun diye artık paket açılımını bu şekilde yapacağım. Sarıyı gördüğümüz anda zaten direkt geçeceğiz arkadaşlar. Onunla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Evet, gördüğünüz gibi Nordin isminde bir oyuncu geldi. Hemen hızlıca bir daha arıyoruz. Brezilya. Hep bir Brezilya görünce şöyle Neymar falan diye heyecanlanıyorum ya. Gerçekten. Carlos geldi. Arıyoruz arkadaşlar. Arıyoruz bakalım. Evet, İspanya. Evet, şu an göremedik oyuncunun hangi renk olduğunu. Bakıyoruz. Altın rengi. Tamam, olur. Garcia. Aramaya devam dostlar. Aramaya devam. İnanıyorum bugün güzel bir oyuncu çıkacak. Brezilya. Altın rengi geç. Geçiyoruz. Bana her otuz mesela atıyorum şu an on dört aramada seksen üstü oyuncu garanti diyorsunuz ya, ben ona bakmıyorum arkadaşlar. Ben olayın heyecanını yaşıyorum. Ben onu hiç takip etmiyorum. Hani kaçıncı kartta siyah garantisi var yok. Zaten arada hani garanti olmadan da siyah gelebiliyor. Ben onunla hiç ilgilenmiyorum. Ben olayın tamamen heyecanındayım yani. Bana hani özellikle söylemenize gerek yok. Zaten garanti diye hocam niye seviniyor ne diyor falan diye. Bu arada beş yıldızlık bir şey geldi. Koç geldi arkadaşlar. Güzel, gayet güzel. Evet, Fas. Evet, bakalım. Kırmızı. Kim bu? Stoper. Fas'tan. yüz baya böyle bir tanıdık gelmedi. <laughs> Feddal. Feddal isimli bir oyuncu geldi. Stoper kendisi. Evet hocam, devam ediyoruz. Fransa. Fransa'dan kim geldi? Altın bir oyuncu geldi Fransa'dan. İsme bakalım. Kimmiş? Valeri. Olur. Olur, yeriz. üç yıldız bir yine koç geldi. Fransa. Altın. Geçiyoruz. Kimmiş bu?
Mokonduit isminde bir oyuncu geldi. Devam ediyoruz. üç yıldız koç. Aramaya devam dostlar. Aramaya devam. İtalya. Altın bir oyuncu geldi. Şuraya az daha hızlı yapsalar olurmuş. Geçiyoruz. Aramaya devam. Fransa. Fransa dedim Mbappe. Brezilya dedim Neymar. İnsanın aklına geliyor. Geliyor. <laughs> Kırmızı bir stoper. Fransa'dan. Kim? Konate. Ya yani iyi bir stoper. Oyuna yeni başlamış olsaydık gerçekten işimizi görebilecek iyi bir stoper. üç yıldız koç geldi. Aramaya devam ediyoruz. bin dokuz yüz altmış dört oyuncu arasından seçiyoruz. Haydi bakalım. Yine bir stoper geldi galiba. Evet, altın. Altın rengi bir stoper. Lienard gelmiş. Aramaya devam ediyoruz. Hocam bir Haaland falan ya. Gözünü seveyim. İtalya. Altın. Arkadaşlar inanıyorum ya. Çok fazla paket açılışı yaptım. Yani dört beş parça yaptım. Nereden baksanız bir dört yüz beş yüz tane açmışımdır. Hani Bruno Fernandes gibi isimler geldi ama ben gerçekten artık şöyle yıldız isimler istiyorum. doksan doksan bir overall siyah kart. Siyah kart geldi stoper. Siyah kart geldi stoper. Milliyet, milletini şu an unuttum, aklıma gelmiyor. Kim bu? Devri geldi. Hollanda'dan Devri geldi. seksen sekiz defansı olan bir oyuncu. Top kazanma seksen yedi, defansif farkındalık seksen sekiz. Çok güzel. Devam ediyoruz. Aramaya devam ediyoruz dostlar. Portekiz. Kırmızı. Kim? Kim geldi hocam? Gonçalves geldi. Kendisi sağ açıkta oynayabilen bir oyuncu. İyi, bunların gelmesi iyi arkadaşlar. Ben bu kırmızı oyuncuları kullanıyorum. Başka amaçlar için kullanıyorum. Zaten kanalda var. Trade'de, Mirade'de vesairede ya da oyuncu yükseltmede belli pozisyonda oyuncu istiyorsanız onlarda falan kullanıyoruz. Hani bununla ilgili kafanıza takılan sorular varsa e, kanalımdaki videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel içerikler var. Size yardımcı olacak. Altın bir oyuncu geldi. Kim bu? Edgar. Devam ediyoruz aramaya. Aramaya devam ediyoruz. Portekiz. Altın kaleci Thiago Sá. Aramaya devam. İtalya. Yine kaleci geldi. Hayret. Normalde kaleciyi çok zor buluruz. Aramaya devam. Brezilya. Altın. Ya o bayrağı görüp de altın oyuncun çıkmaz peki. Yani insanı bir tık üzüyor ya. Gerçekten üzüyor. Aramaya devam. Evet. Gana mı oluyordu artık? Gana bayrağı mıydı? Gana'dan altın bir oyuncu. Mendy. Ne yapalım yani şimdi? <laughs> Amerika.
Orada da iyi oyuncular var bu arada. Son yıllarda. Altın. Altın. Hadi artık hocam. Kırmızı siyah ver bir şeyler. Ver bir şeyler. Zaten siyah kart garantimiz varmış yine. Yani onun dışında haricinde bir siyah kart yakalasak çok temiz olacak. Haydi. Devam ediyoruz. Confirm. Devam. Aramaya devam. Hollanda. Altın. Olmadı. Yani artık stoper istemiyorum arkadaşlar. Siyah karttan artık stoper istemiyorum. Yani kaleci olabilir. E, ardından orta saha olabilir. Kanat olabilir, bakın çok önemli. Kırmızı. Yine bir defans oyuncusu. Kırmızı kart. Kim geldi? Galan geldi. Sol bek. Yani kullanmıyorum biliyorsunuz. Ben sağ bekle sol bek kullanmıyorum. Brezilya. Hadi bir yüzümüzü güldür be. Hadi be kardeşim. Bir yüzümüzü güldür. Altın oyuncu geldi. Altın oyuncu geldi. Kader yüzümüze gülür mü be? Jubal gelmiş. Devam. on dokuz tane daha açacağız. Devam ediyoruz. Evet. Cezayir. Kim bu? Belalı geldi. Belalı. Belalı altın oyuncu. İtalya. Altın. Şu bayrakları görünce heyecanlanıyoruz arkadaşlar ama işte. Neyse. Olsun. Bir Hakan Çalhanoğlu gelir mi be orta sahaya? Bak çok içimden geldi ha. Fransa altın. Bir Türk bayrağını görmek istiyorum artık. Türk oyuncu çıkartmak istiyorum. E, siyah olarak da aklıma Hakan Çalhanoğlu geliyor arkadaşlar. Evet. dört yıldız koç. Devam ediyoruz. on üç tane daha açacağız. Portekiz. Altın. Portekiz dediniz mi? Ronaldo. <laughs> Yani bir santrafor Ronaldo doksanlık. Benzema mı yoksa Fransa? Bak aklıma hep böyle değişik oyuncular. Bir Mbappe gelir, bir Benzema gelir. Devam ediyoruz aramaya. Hadi bana bir ekstra siyah ver be. İspanya. Kırmızı. Kim acaba? Merak ettim. Orta saha oyuncusu mu bu? Yani fotoğraf bile olmayan bir oyuncu arkadaşlar. Devam ediyoruz aramaya. İskoçya bayrağı mıydı? Yanılıyorsam arkadaşlar düzeltmeyin. Şaşırabilirim bayrak konusunda. Devam ediyoruz. Haydi. Haydi. Koç verdi. sekiz tane daha arama hakkım var. Son sekiz paket. İspanya. Kim geldi? Sergio Ramos mu? Sergio Ramos mu?
Kim? Neyi bulduk, neyi bulduk yani? Bigas ne ya? Bigas nedir ya? Aramaya devam. İspanya. Altın oyuncu. Devam ediyoruz aramaya. Siyah garantimiz var biliyorsunuz. Devam. Altı tane daha açıyoruz. Fransa. Siyah geldi. Siyah garantimiz yokken siyah geldi Fransa'dan. Hocam bir Mbappe falan gelir mi? Hadi kalbimi temiz tuttum. Lütfen gözünü seveyim. Yoksa Mbappe mi? Yoksa Mbappe mi? Bu ne? Bu tip ne? Bu kim? Diaby. Ya ben seni istemiyorum Diaby ya. İkinci kez bir insana Diaby çıkar mı arkadaşlar? Koskoca Fransa'dan Diaby geldiğine gele gele. Ben bu adamı trade'de kullanmıştım. Tamam bak şu an hani yedeklerde dursun. Hani giderken az bir şey içim yanmadı değil siyah diye yedeklerden soktuğum oyuncu diye ama. Yani koskoca Fransa'dan siyah karttan neden orta sahada Diaby? Neden? Yani ben forvet oyuncusu zannettim. Be- e, acaba dedim şey olur mu? Olmadı. İspanya'dan altın oyuncu. Bu arada arkadaşlar garantide normalde dört paket sonra garantisi veriyordu. Ha siyah çıktıktan sonra, her siyah çıktıktan sonra otuz pakette garanti veriyor. Anladım. Ha daha erken çıkarsa o garanti gidiyor yani. Hoş değil. Hoş değil. Ben öyle olduğunu bilmiyordum. Ben zannediyorum ki siyah çıkarttım, üç paket sonra bir siyah daha garantim var ama öyle değilmiş. Öğrenmiş olduk. Kötü yani. Bu kötü oldu. <laughs> Bu biraz canımız sıktı. İtalya ya benim yüzümü güldür ya. Siyah paketlerden yüzüm gülmedi. Hadi oğlum. Hadi hocam. Altın. Altın oyuncu. Aramaya devam. Aramaya devam. Almanya. Almanya'dan kim? Kim geldi Almanya'dan? Yine altın oyuncu geldi. Altın oyuncu geldi. Çıkan oyuncularımıza şimdi hemen bir göz atalım arkadaşlar. Paket açımımız bitmiş bulunmakta. Yaklaşık elli tane paket açtık arkadaşlar. Line up diyoruz. Devri. Gelen oyuncularımızdan görüyorsunuz. Devri aslında Alderweirelt'tan iyi bir e, stoper olabilir. Yani bir karşılaştırma yapabiliyor muyuz şöyle? Bakalım arkadaşlar. Videoda. Kendisi bir seksen dokuz, otuz yaşında. altmış dokuz, yetmiş iki, elli iki, seksen sekiz, yetmiş, yetmiş sekiz. Kafamda aklımda tutmaya çalışacağım.
Yani hız olarak daha iyi. Değil mi? Gördüğüm kadarıyla öyle hocam. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Şuradan hemen hızlıca bir geçiş yapalım. Devriye. Yedekler bölümünden. Devriyi niye göremiyorum? Zaten devriyi demeyeyim yoksa. Yo. Bir daha şuradan bakalım devriye. Evet. altmış dokuz hız, seksen sekiz defans, yetmiş sekiz fizik. altmış dokuz, seksen sekiz, yetmiş sekiz. Bir de buraya bakalım. Önemli olan özelliklere bakmış olduk. Yani şu an baktığımızda sanırım Alderweireld e, diğer özellikleri de bir tık pas, şut, dribbling onlar da bir tık ön plana çıkıyor ama yani şu an devriyi kadroya almamız daha mantıklı. Aslına baktığınızda iyi bir e, stoper gelmiş oldu bize arkadaşlar. Devriyi kadroya alalım. Alderweireld'ı yedeklere çekelim. Ben biliyorsunuz stoperlerin her zaman hızlı olanını severim dostlar. Yani Eder Militao'da hızımız gördüğünüz gibi seksen dokuz iken Saliba'daki hızıma bakarsanız arkadaşlar, Saliba'daki hızım seksen iki, yine bir stoper için iyi bir hız oranına sahip. Dostlar, bugünkü paket açılış videosu bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Başka Total Futbol videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.